Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. T V H B R stüdyolarına hoş geldiniz, değerli izleyicilerimiz. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz. Video haberlerimizi beğendiyseniz beğeni göndermeyi unutmayın.
Hazine ve Maliye Bakanlığı görevinden istifa ettikten sonra uzun süredir ortalarda görünmeyen Berat Albayrak'ın bugün Çamlıca Camisi'ndeki cuma namazında çekilen bir fotoğrafı sosyal medyada paylaşıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak, iki bin yirmi Kasım ayında, sosyal medya hesabından Hazine ve Maliye Bakanı olarak yürüttüğü görevinden istifa ettiğini duyurmuştu. Albayrak'ın bu kararı, gündeme bomba gibi düşmüş konuyla ilgili farklı iddialar ortaya atılmıştı. Berat Albayrak, sekiz Kasım iki bin yirmide sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan istifa ettiğini duyurdu. Albayrak istifa açıklamasını, gaybı, kalpleri ve hakiki niyetleri bilen mutlak güç sahibi Cenab-ı Allah bizleri sırat-ı müstakimden ayırmasın. Sonumuzu hayreylesin, diye bitirmişti. Uzun süredir nerede olduğu konusunda tartışmalar süren Berat Albayrak, Çamlıca Camisi'nde ortaya çıktı. Albayrak'ın cuma namazı sonrası vaaz dinlerken çekilmiş fotoğrafı Twitter'da yayınlandı.